Kadın. Kimdir bilir misin? Her gün azarladığın, ağlatıp aşağıladığın, el kaldırıp gururunu kırdığın, belki de aldattığın, hayallerini çaldığın, hayatını elinden aldığın, kadındır kurşun sıktığın, kadındır boğazına bıçak dayadığın, acımasızca kanattığındır. Kadındır annesiz bıraktığın. Kadın, evladın, bacın, evin, kadındır aileni kuran. Kadındır seni seven, seni 9 ay bekleyip ömür boyu kalbinde taşıyan. Kadındır anıların, kadındır tüm hayatın. Kadındır anne. Kadındır cehennemi yaşatıp cennete gönderdiğin. Kadındır asla yerine geçemeyeceğin. Kadındır asla yıkamayacağın. Kadındır.